Maça geldiğimizde e, biliyorsunuz bir e, artık yarı otomatik offside sistemi var. E, kazandığımız bir maçtan sonra konuşuyorum. E, bir offside çizgisi çekildi. E, orada pası veren Barış Alper Yılmaz. Golü atan Osimhen. Ama offside çizgisi Abdülkerim Bardakçı üstünden çekildi. Neye göre yapıldı bilmiyorum. Ben hakem de değilim, hakem hocası da değilim. Yanlış değerlendiriyor olabilirim. Ama objektif olmak açısından şunu söyleyelim. Eğer Abdülkerim Bardakçı pasif offside'da değil de V A R hakemine göre aktif offside'da ise e geçen sene, şey geçen sene diyorum, geçen Hatay'da yediğimiz gol de böyle değil miydi? Onun için rica ediyoruz artık şu işin bir standardı olsun. Net bir golümüz verilmedi. İşte yabancı V A R geldi, görüyoruz. Geçen maçta da Erman Toroğlu bile penaltı dedi. Hani o bile dedi yani. Yani on iki hakemin on ikisi dedi. on iki hakem yorumcusunun. Yabancı hakem onu görmedi herhalde. V A R'daki hakemden bahsediyorum. Yani yabancılar da biraz yabancı kalabiliyor bu işe. Ee, önemli olan yabancı mı Türk mü olduğu değil, hakem mi olduğu, görüp görmediği, nasıl davrandığı.